Drop to Me severler. Bugün e, Drop to Me V üç Ligi'nin kaçıncı haftasındayız bilmiyorum. E, maçını ben sunacağım. E, Altachu Watford maçındayız. E, on birinci haftaymış. Yanımda Aaron namı değer Tunay hocam var. Hoş geldiniz hocam.
Hocam hoş bulduk. Ee, gerçekten bu maçı kaç günden beri, kaç günden beri bekliyorum hocam. HaxBall oynamıyorum, C S oynamıyorum, bu maçı bekliyorum. Çok heyecanlı hocam. Yani yukarı Altachu'nun puan kaybetmemesi gerekiyor. Eğer kaybederse, e, alttan onları geçecek olan takımlar var. Başta Lakers gibi. E, gerçekten iki takıma da başarılar diliyorum.
Aynen.
E, gerçekten çok kaliteli kadroları var iki takımın da. Gerek Watford gerek de Altachu olsun. Başarılar diliyorum.
Hocam bu arada Mateo'nun e, lagı var şu anda. Umarım ciddi bir o şey oyun oynamasına engel olmaz diyelim. Bu arada Lakers gümbür gümbür geliyor hocam diyelim. Ee, neyse.
Hocam yani ben bilmiyorum kim bu takımın kaptanı da gerçekten fena oynuyorlar.
Evet, güzel işler başardılar. İsimlerini tam hatırlamıyorum. Hocam bu arada e, Watford ekibinin şu sıralar pek iyi gittiğini söyleyebilir miyiz?
Hocam en son Lakers'a beş tane attıktan sonra <laughs> e, bir değişik oldular yani ne bileyim. Eski Watford'u göremiyorum ben şahsen. Ama gel, ne yapacakları da belli olmaz hocam, Watford bu.
Hocam Altachu ekibi şu sıralar kötü ilerliyor diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. İki tarafta
Hocam iki takım da, iki takımın da, e, şu an iyi gittiğini söyleyemeyiz ama işte bu ma-, maçı şey e, bizi eğlendirecek tarafı. Hani bol gol görebiliriz hocam.
Hocam iki tarafta üç puan için savaşacak bu maç. Yani oynayacak, savaşacak, biraz değişik oldu. Bannerlord'dayız sanki. Yani iki tarafta üç puan için oynayacak. En kötü bir puana oynayabileceklerini düşünüyorum. Ben e, şöyle bir Watford ekibine baktığım zaman dört kişi ısınıyorlar şu anda. Aklımdan bir ilk üç yaptım. E, Fury, Delle ve Mayo olarak çıkacaklarını düşünüyorum. Ama Piatek oynayabilir. E,
Hocam ben şahsen e, defansta Piatek'in, orta sahada Fury'nin, e, forvette de Delle'nin oynayacağını düşünüyorum. Veya Delle yerine de Mayo, Mayo oynayabilir. E, ama Fury ile e, Delle'nin oyun yani Fury ile Piatek'in oynayacağına yine şey yapıyorum.
evet size de katılıyorum hocam.
Kesinlik veriyorum. Ama belli olmaz hocam tabii ki de bilmiyoruz oyuncuları.
Bu arada Piper Solve'ye geldi. Gayet tecrübeli bir isim. Adını duyurmuş bir isim.
Piper bir daha söyler misiniz hocam?
Piper Solve'ye dedim.
Solvia. <chuckles> Ee, evet hocam.
Oğlum öyle okunmuyor mu lan?
Evet, Piper Salvia odaya Piper Piper Salvia odaya giriş yaptı hocam.
Evet, ufak bir okuma hatası, evet maalesef. Ha, Piper Salvia aynen hocam.
Ee, Piper'e buradan hoş geldin diyoruz. O da gerçekten mu- muhteşem bir oyuncu.
Hocam kişiye özel hoş geldin yanlış olur bence. Neyse.
Hocam şu an sadece Piper geldikten geldiği için o yüzden yaptım bunu yani.
Ee,
Yoksa herkese hoş geldin deriz. Hocam gerçekten
he, önemli değil hocam. Özür dilemenizi gerektirecek bir durum yoktu. Ee, bu arada peki Altachu ekibinin yok mu bir Dodge Master oynatması?
hocam yani e, Dodge Master gerçekten çok tecrübeli bir oyuncu. Ama e, hiç ben kendini oynattığını görmedim yani. Hiç görmedim demeyeyim de daha çok kendi oyuncularına şans veriyor. Onların daha ısınık olduğunu düşünüyor herhalde. Yani defans Piper zaten. Böyle daha iyidir hocam bence. Yani kaptan diye sürekli kendi oynatacak diye bir şey yok sonuçta.
Evet yani hocam hep kaptan da kendini oynat oynatırsa takımına ne kalacak yani? Şimdi öyle düşününce yani bunu Aaron'a laf çarpmadım kesinlikle.
Yani hocam, evet hocam çok haklısınız.
Evet
Hocam Ar- Aaron da ben pek kendini oynattığını görmedim yani şeyde. Ligde genellikle genç ge- genelde genellikle hocam genç yani oyunculara şans veriyor.
hocam şimdi reji bizi dövecek. Ee, reji bizi dövmeden biz maça dönelim bence.
Bozi gibi. Hocam ar- arkadan çok baskı geliyor. Ben böyle odaklanamıyorum. Birazdan bıçak bıçak çekebilirim yani.
Hocam evet, ee, bu arada şey ee, ilk üçlere baktığımız zaman Altachu ekibinde Mateo Piper, Surenti üçlüsünü görüyoruz. Diğer tarafta ise daha ilk üç belli değil. Dört kişiler.
<laughs>
Bakalım ne yapacaklar acaba? Bence ama e, yok mu bir Piat? Evet, Fury.
Hayda, kaptan kendini dışarı aldı.
Ben böyle bir koca yüreklilik görmedim. Fury aynı Aaron gibi kendini Speç'te bıraktı. Ee, şu Mayo, Delle, Piatek üçlüsünü görüyoruz.
Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz? Bence gayet şey tempolu güzel maç izleyeceğiz. Artık maça başlayalım diyoruz ve <clears throat> çaldı.
Evet hocam, maç başlıyor.
Hakem düdüğü çaldı hocam.
Yoksa bir dakika hocam, o nasıl bir başlangıç hocam?
Ee,
Ha tamam, bir şey yokmuş.
evet. Ha, bir şey yok hocam. Siz gereksiz böyle gerginlikler yapacaksınız. bir v bir Cici Kuş Sayıke maçını hatırlatır çünkü. Ee, Sürente, Piatek aşağı doğru geldi top. Delle omzunu koydu. Mateo. Mayo'da kaldı top. Delle'yi orta sahada görüyoruz bu arada. Piper. Piper Salvia. Ee, Mayo Piper ile birlikte köşedeler şu anda. Piper, Mayo. Mayo. Piper orada neden yukarı dönmeyi tercih etmiyor? Ben açıkçası yukarı dönerdim. Umarım.
Hocam o yüzden siz o değilsiniz.
<clears throat>
Devam edelim.
Ee, anlıyorum. Evet, şu anda Delle'de top. Mayo. Mayo gönder. Delle şu anda orada bir köşe oyunu dönüyor. Mateo, Piper. Orada bir delişme. Delle sektirdi Piatek. Piatek şu anda döndü Delle'ye. Delle bir fake denedi. Onu da dene- yapsaydın zaten adam acemi public'te takılıyordu. Piatek aş oradan duvardan çekti, aşağı doğru gönderdi. Mayo. Mayo boşa oyu demeyin hocam. Ee, Mayo'da kaldı top şu anda. Delle. Delle yukarı gönderdi Piatek. Piatek güzel çek. O güzel çekti ama risk alma Piatek lütfen. Böyle şeyler görmek istemiyoruz bu ligde. Mayo, Sürente. Güzel çekti duvardan. Güzel indirdi arkadaşına. Piatek dümdüz yolunu, döndü. Ama Mateo şu anda Piper Sol Salvia. Mayo. Piatek'te kaldı top. Şu anda ee, pek tempolu bir maç göremiyoruz. Of. Ben bile gittim yani o fake diyeyim. Evet, Delle şu anda Piatek'e geldi top. Piatek yok bu bir yani gereksiz heyecan yapayım dedim ben de. Hep siz mi yapacaksınız? Piatek'ti şu an top. Ee, Sürente, Piatek orada köşede takılıyorlar şu anda. Yani oradan o Sürente o, o ben olsam kaleye dener. Mateo kaleye deneseydi şansı vardı yani orada. Neden denemedi bir fikrim. Ee, Sürente Delle'de kaldı top şu an Piper. Piper duvardan güzel çekti ama Delle araya girdi. Sürente, Piper. Piper hmm, çekemedi sanki orada bir tık. Mayo gönderdi geriye arkadaşına Piatek. Piatek duvardan aldı, gönderdi ileri. Mayo çok güzel çekti ama pası fazla güzel atamadı. Eğer tam Delle'nin kafasına atsaydı Delle topu tam kaleye gönderirdi ve gol olurdu. Canı sağ olsun diyoruz. N P. Ee, Piatek şu anda ileri doğru sektirdi topu. Mateo. Derken
Oo!
Bir anlaşmazlık gördük ve gol yedi.
Hocam orada Mayo adeta kafasını böyle hani kuş yuvadan çıkarır ya, onun gibi böyle çık tık böyle tık tık dokundu böyle kafasıyla.
Hocam, hocam bu bana şeyi hatırlattı. Felipe Melo'nun böyle gol sevinci yapmıştı bir ara, böyle pitbull gol sevinci. Onu hatırlattı bana. Güzel ayağını soktu. Güzel gol. Gol hakkında bir düşünce almayacağım. Zaten belirttiğiniz düşüncelerinizi. Piatek ortadan göndermeyi denedi. Ee, şu anda Watford'a gibi bir sıfır öne geçti. Tecrübeli isim Piper. Talihsiz bir gol yedi. Canı sağ olsun diyoruz. Mayo Delle'de kaldı. Delle araya girdi. Piper geriye doğru çıkarttı. Duvardan çekmeye çalıştı. Çekemedi. Bir anlaşmazlık sorunu görüyoruz. Yani uyumsuz şu an Altachu ekibi. Watford ekibi ise pas yapamıyor. Tek sıkıntıları bu. İki tarafında sıkıntıları bunlar.
Hocam bireysel birey, birey, bireysel yeteneklerini konuşturuyorlar Watford genelde. Geçen haftalarda da öyleydi. Ee, hatırlamıyorsam geçen haftada bir tane maçta e, berabere mi ne kalmışlardı? Son saniye mi ne atmışlardı? Takım oyunu yok hocam Watford'da. Onun harici baktığımız zaman hepsi gerçekten kötü. Aynen. Kötü oyuncu değiller hiçbiri. Ee, ben gayet seviyorum yani şeyi, Watford ekibini. Yani oyununu. Ya oyuncularını.
<clears throat> Evet hocam, ben anladım sizi, merak etmeyin yani. <clears throat> Ben açıkçası e, Watford ekibinin bir maçta defansa yattı mı tam yatabil yattığını düşünüyorum. Hele bir maç vardı. Hangi maçta hatırlamıyorum. sıfır sıfır bitmişti. Çok rezalet bir maçtı gerçekten. Ee, neyse biz şimdi şimdiki maçımıza odaklanalım.
Hocam defans, defans yapmak da bir oyun sistemidir yani. Ee, bunu böyle takımları eleştirmek yakışmıyor gerçekten size.
Aynen.
Devam edelim.
Aykut hocam ve aa nasıl yedi?
Aa, süratle Piatek!
Ay değil, nasıl yemedi?
Hocam.
Nasıl atamadı hatta? Yani ilginç şeyler oluyor hocam. Evet, şu anda Sürente, Mateo, Trik mi?
Hocam.
Yokmuş tabii.
Oha! Yoksa, yoksa.
Aha Mayo yokmuş.
Ya yok.
Yoksa yok yani. Ne, ne olacak o? Piper çekti. Ortadan gönderdi Sürente. Mayo kaldırdı Delle. Delle ama araya giren isim Piper.
Evet, Delle kaldırdı hocam ama maalesef.
Evet, Delle ve Sürente. Mateo'da kaldı top şu an. Mateo döndü Piper'e. Mateo Piatek'te kaldı top. Mateo, Sürente, e, Piper.
Hocam şu an yayını tam tamına beş kişi izliyor. Ee, biri benim, <chuckles> diğerlerini bilmiyorum. Onlara buradan selam söylüyorum.
Evet, Delle'de kaldı top şu anda. Piper. Evet, Mateo'da kaldı şu anda top.
Evet, bu
Köşedeler. Ee, Ma Watford ekibi bastırıyor şu anda. Piper duvardan çekti, gönderdi ileri. Çok tecrübeli. Piatek'te kaldı top.
<chuckles>
Piatek ne yapacak orada bir... Aman aman dikkat.
Şu anda Delle gönderdi aşağı Mayo. Duvardan çekti. Mateo. <laughs> E, Piat.
Hocam yayıncıda izleyenlerden biri de Furry'ymiş. E, dört kişiye düştük. Şu an iki kişi ayrıyeten izliyor maçı. Onlara da buradan <laughs> tekrardan selam söylüyoruz. Ay! Hocam ben böyle bir şey görmedim.
Hocam neler o- neler orada or- oldu ve gol ve gol geldi.
Hocam Surente satıyor maçı. Ay, attı. Surente beni duydu.
Sürente inanılmaz bitirdi orada. Sağ ayağının içiyle Vedat Muriç golü attı resmen. Ercan Taner sesi yaptım orada. Ee, gol hakkında bir düşünce alalım sizden.
Hocam yani geleceği belliydi. Çok kaçırıyordu Surente ama, e, şu an kendini affettirdi diyebiliriz. Daha maçın başı değil. İkinci yarının bitmesine bir dakika var. E, birazcık daha şey on, odaklanması gerekiyor Surente'nin. Surente'nin de gerçekten nasıl bir kalite olduğunu biliyoruz.
Aha.
Biraz, sadece biraz daha odak.
Evet, biraz daha odaklanırsa güzel işlere başaracak. Başaracak Sürente. Yani anladınız. Mayo'da kaldı top şu anda. Mayo Sürente'ye kadar sekti. Sürente ileri göndermeyi tercih etti şu anda. Evet bir hocam.
Hocam.
Evet, Mayo kendini yere bıraktı şu an. Evet, çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Mayo'ya. Sağlık görevlileri maskeleriyle birlikte sahaya geldiler şu anda. İlk yarı hakkında bir düşünce alalım sizden. Ama kısa bir düşünce. Bütün genel düşüncenizi ilk yarı bitince alacağım.
Hocam yani kısa bir düşünce. E, maç bir bir hocam. İkinci yarıyı bekliyoruz. Bakalım ne olacak.
Evet hocam, bu uzun düşünceniz için teşekkür ediyorum. Ee, ben ilk- şu anda eşit gittiğini düşünüyorum. Ama bir tık daha baskın olan taraf Altachu ekibi sanki. Sürente döndü geriye Piper. Piper Pixel'le önüne almaya çalıştı. Pixel Solvia. Evet, bu espriyi de yapmak istedim. Şu anda ileri doğru gönderdi Piper. Sürente'de kaldı top. Delle şu anda e, orada bir sek o, evet orada of. Piatek çok güzel girdi.
<laughs> Hocam lütfen.
Piatek, Sürente, Mayo orada Delle riske girmedi şu anda. Al- Watford ekibi ilk yarıyı bitirmeye çabalıyor. Altachu ekibi ise bastırıyor ama gayet iyi defans yapıyor Watford. Gayet gayet güzel diyorum ve ilk yarının son düdüğü geldi. Hakem, hakem Burak Yankaya'dan. Ee, evet, benim üstüme oynanıyor bu reji tarafından. Şu anda e, ikinci yarı başlıyor derken bu e, forma hataları mı var sanırım. Bu arada Altachu ekibinin red formasını ben çok beğendim. Sizden bir ilk yarı hakkında genel bir düşünce alalım hocam.
Hocam gerçekten hani, e, tam böyle izlemek istediğim maç değil de hani iki tarafta böyle temkinli oynuyorlar. Birbirlerinin hatalarını değerlendiriyorlar ama hocam Watford gerçekten hani tek bireysel yetenek hocam. Takım oyunu sıfır, hani pas yapamıyorlar. Bunu kötülemek amaçlı demiyorum zaten. Hepsi iyi kaliteli oyuncu fakat hani birlikte oynamadıkları için, maçtan maça oynadıkları için böyle büyük ihtimal. Altachu ekibi diğer tarafa göre daha böyle takım oyunu var. Ee, onlar sürekli beraberler. Bu yüzden ben Altaş'ın daha baskın olduğunu düşündüm yani ilk yarıda.
Evet hocam, ben de katılıyorum size. Şu anda ikinci yarı başladı. Ee, Sürente köşeden gönderdi geriye Mayo Delle. Mateo kenardan göndermeyi tercih etti. Garanti oynadı. Watford ekibi güzel savunuyor şu anda. Altachu ekibi ise güzel bas. İki güzel hareket diyelim orada Sürente. İnanılmaz koydu perdeyi. Mateo şu anda Piper. Delle ne yapacak? Aşağı doğru gönderdi Sürente. Kaldıramadı topu orada. Ee, şey Piper'e geldi top. Piper.
Evet hocam, Piper kaldırdı ve ortaya attı.
Duvardan çekti topu. Evet. Ee, şu anda arkaya doğru sektirdi Piper. Ee, şu anda Mateo da, Mateo'da kaldı. Köşedeler şu anda. Piatek delerek çıkarttı topu oradan. Evet. Ee,
<laughs> Hocam devam. Hocam ben devam edeyim, siz azıcık gülün. Ee, şu an Piper, Piper topu, topu aldı. İleri vurdu. Delle. Delle geriye doğru Piatek'e. Piatek. Piatek ileri. Piper. Mayo ile şu an oynaşıyor kenarda. Mayo. Piatek. Piatek karşısında Matteo var ama Piatek geçirmiyor. Piper Salvia çekti topu. Kaldırdı, ileri attı. Mayo Piatek Delle yaptı onu yapmış.
oh.
Olmadı Surente.
Hocam ben geri alabilirim istiyorsanız. Teşekkür ediyorum.
Hocam devam rica ediyorum.
Mateo ileri doğru sektirdi Sürente. Mateo Surente. Evet şu anda Piatek. Delle'de kaldı. Delle çok güzel çevirdi Piatek'e. Piatek orada biraz değişik denedi ama canı sağ olsun. Delle in the corner şu anda. Ee, Delle çok güzel çekti ama kaleye deneseydi it's goal diyebilirdik. P E S on altı spikeri gibi. Evet orada Mateo'dan bir P geldi şu anda. Lag'a çıktı sanırım. Tahir Baba bir iki üç. İkinci yarı nasıl başladı hocam sizce? Öne çıkan isimlerden bir tanesi olan Piatek sizce iyi iş başarıyor mu?
Hocam e, gerçekten çok iyi iş becerdiğini söyleyemem, başardığını. E, çünkü daha çok böyle tehlikeli atak yok. Oyun şeyde geçiyor. Ortada geçiyor şu an. Beklediğimin tam tersine. E, Altachu ekibi böyle ne bileyim e, aslında e, şey olarak daha iyiler ama ileri çıkamıyorlar. Niye ben de anlamıyorum. Ya bence daha iyiler. E, Watford küçük, küçümsemek amacıyla demiyorum yani. Daha çok beraber oynadıkları için. Eee... Öyle yani hocam. Bekliyoruz. Bir bir maç ortada geçiyor. Ne olacağı belli olmaz.
Evet hocam, katılıyorum. Şu anda, eee, Mateo'nun yine bir lagı çıktı. Fake attı gibisinden bir şeyler görüyorum. Eee, Bakalım ikinci yarıya, ikinci yarı demişim.
Hocam Matteo'nun Matteo'su çıktı.
İkinci yarının ilk P'sinde oynanabilecek miyiz?
Evet hocam, kendisi büyük bir lagger gerçekten, hani, e, <laughs> ne zaman görsem Matteo'nun da Dodge Master'ın da efsane pingleri var. Bu Altachu ekibinde niyeyse hep böyle. Bilmiyorum hani hocam neden böyle. DDoS mu atıyorlar acaba rakipleri tarafından? Atılıyorlar.
Hocam es öyle bir şey yapılmaz. Burası nezih, mükemmelito bir lig gerçekten. Sürente D- Delle Devil aklıma geldi sanırım. Devil diyecektim.
<laughs> Hocam ne alaka?
Piper, Mayo, e, Delle, Mayo'da kaldı top. Delle şu anda Piper, Piper'de kaldı. Piper yukarıdan gönderdi. Sürente çok güzel koydu perdeyi. Piper kaldırdı. Gol mü ve artık oldu.
Geldi hocam, geldi. Surente vurdu. Gol!
Sürente çok güzel bir gol.
Evet hocam, su, güzel Matteo'nun güzel düşüncesiyle Surente boş kaleye topu yolladı ve maçtaki kendisinin ikinci takımında ikinci golünü atıyor ve farkı iki bire çıkarıyor, e, Altachu ekibi.
Aynen öyle sevgili Tunay hocam. Şu anda köşede Piper ile Mayo ikilisi. Piper oradan topu çıkartan isim oldu. Delle orada bir mm, mükemmel inci bir çalımlarından bir tanesi olan Kıvrakinho çalımını denedi. Mateo da şu anda top. Mateo Delle çıkarttı. Ama Piper'de kaldı. Piper oradan çok güzel gördü ama.
Oo hocam bu Pi-, Pi-, Piper'de volek var hocam, çok güzel gördü orayı.
Ara kafasını sokamadı orada Mateo. Evet maalesef.
Ayda hocam, yoksa Watford kendi arasında tartışmaya mı? Yok hocam, yanlış gördüm.
Hocam yok mu bir gönüller adasında kavgamız? Şu anda Mayo'da top. Mayo orada D C United taktiği gördüm ben ama yapamadılar şu anda, bir risk aldılar. Piatek küçük kafana vurdurma, geç defansa dedi Delle'ye. Piper gönderdi. Piper. Mateo. Mateo kaldırdı. İleri geldi Delle.
Trankela.
Tranquilo baba. Evet Delle şu anda Sürente kaldırdı orada. <clears throat> Evet Piatek.
Hocam yoksa geldi mi?
Piatek. Piatek.
Oo hocam.
Hocam risk alıyor.
Hocam yok böyle bir şey. Aha.
Risk de pahalandı hocam, beş lira oldu. Neyse. Oh orada bir oha Delle. Çok güzel girdi araya ama defansta Mateo Varda sekti.
Hocam Watford eğer bir gol atarsa derken Surente bu golü atmakta zorlanmayacak inşallah ve Surente.
Sürente hat-trick'ini yapıyor.
Ve hocam maç üç bir oluyor. Altachu.
Sürente harika attı golünü. Mermi gibi attı.
Surente hat-trick yapıyor hocam maçta. Yok böyle bir forvet.
Evet, hat-trick yapıyor. Güzel güzel oynadı. Güzel futbolunu da hat-trick'te sonuçlandırdı. Bakalım Watford ekibi maçı buradan çevirebilecek mi? Trik mi? Trik geldi.
Oo!
Ay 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 ay. Trik.
Surente hocam maçtaki, e, dördüncü golünü attı hocam. Surente taşıyor şu an.
Evet.
Allah'ına kurban diyorum. Gerçekten çok güzel bir gol. Gol hakkında düşünce almayacağım. Zaman kaybı yaşamayalım hocam. Maç sonunda alırım zaten.
<chuckles>
Evet, game paused by Piatek gördük orada. Piper and Delle in the corner şu anda. Ee, Delle. Orada evet, Piat Pip isimler çok benziyor ya. Bir, biri Devil'a benziyor, biri Piatek'e benziyor. Evet, Surente'de kaldı top. Surente ileri taşıdı. Mayo bakalım risk mi alacak? Evet, ben ben de aynısını denerdim. Bu risk almaya girmiyor. Delle, Mateo gönderdi Piper'e. Piper. Of. Çok klas çekti ama Delle kafasını koydu oraya. Şu anda Piatek. Piatek dön dönemedi orada şeye. Piper. Ne kadar ve tehlikeli bir oyuncu olsa da harika çalımlar.
Hocam hayda. Surente beşinci golünü attı hocam. beşinci golünü attı Surente.
Beşinci mi? Ha, beşinci gol, evet.
Evet hocam.
Çok güzel e, maç izliyoruz şu an. Çok güzel bir maç. Derken Piatek ekstrası yüzünden topa vuramadı. Of of.
Hocam nasıl atamıyorlar ya?
Hocam çok güzel piksel gönderdi orada Mayo. Allah.
Hocam sanki, sanki, sanki böyle bir tık şey oldular ya hani ne derler hocam? Böyle gol yediler, şey oldular, böyle dağıldılar. Hani
Hocam Watford ekibinin negatif enerjileri bastı. Ee, Altachu ekibinde ise negatif enerjileri atmış Altachu ekibi.
Hocam Evet hocam, Altachu ekibi gerçekten çok güzel enerjileri var maçta şu an.
Evet, şu anda ee, Surente
Kaptan Doşmaster arkadan bağırıyor hocam Surente çocuğum diye.
Surente hala defans arkasına sarkmaya çalışıyor şu an gol atmak için. Gol kokluyor Surente.
Yani hocam.
Evet, Piatek aşağı sektirdi.
Evet.
Delle kaldırdı Mateo'ya. Piper. Ee, Piper duvardan çekti topu. Çok güzel çekti hem de. Of.
Oo.
Of, çok güzel.
Hocam Piper in the best hocam.
Çok güzel çıkarttı.
Piper in the best. Aa hocam işte bu olmadı.
Hocam Piper iki, iki kişiyi birden eksiltti.
Bu olmadı.
Ben böyle bir çalım görmedim bu sezon boyunca. Çok ince bir çalımdı.
Yok hocam, ben gördüm aynı çalımı. Bir önceki maç Bozi Parker'dan yedi aynı çalımı. Ee, ya daha iyiydi yani bundan.
Ee, bir daha size maç sunarken iki defa düşüneceğim hocam.
Aha!
Mayo kaldırdı Delle'ye. Delle. Ee, Surente. Violent Lions Lakers maçında hatırlatmak istedim ben sadece. Ar o Piper'i övdük.
Hayda. Bedelle vurdu, gol!
Maşallah dediğimiz üç gün yaşasaydı zaten bu dünyada çoğu kişi yaşıyor olurdu arkadaşlar. Piper'i övdük.
Hocam Piatek, Piatek, Piatek seri dedi hocam.
Trik atamadı orada.
Piatek yoksa dö-, e, comeback sinyallerini verdi mi hocam yani ben bilmiyorum. Derken hocam Surente atacak. At oğlum şunu, at artık.
Aa! Evet, Delle araya girdi bir yere. Bir yere.
Hayır.
Ama olmadı maalesef. Olmadı be diyorum. İki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir maç izledik. Ben çok eğlendim. Bu maçı sunarken bana yardımcı olan Aaron ve Babür arkadaşıma teşekkür ediyorum. Sizden maç hakkında genelinyo bir düşünce almak istiyorum. Sonrasında yayını kapatıyoruz. Sonraki maçta görüşmek üzere bu arada.
Hocam, hocam gerçekten ilk yarı çok şeydi, eşitti yani. Altachu bastırdı genelde ama hani bireysel şey takım oyunu konuştu hocam. Surente forvet arkasına full saktı ve beş tane gol attı gerçekten. Bu önemli bir sayı. E, maçı kopardı diyebiliriz. Şeyde arkadan destekledi. E, Piper'de. İki takımı da ben tebrik ediyorum. Gayet iyi, iyi bir maç seyrettirdiler bize.
Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Sonraki maçta görüşmek üzere.